Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Ee, Modern Warfare ikinin açık betasındayız. Şöyle söyleyeyim, az önce bir, bir saat, bir buçuk saat, ya pardon bir saat ya da kırk beş dakikalık bir kayıt yaptım. Şak diye oyun kapandı. Kayıt da silindi anında. Arada sırada böyle şeyler olabiliyor. O yüzden çok saçma bir an oldu. Şimdi tekrardan göstereceğim ama tamamını gösteremeyeceğim çünkü biraz sonra çıkmam gerekecek. O yüzden size hızlıca bir, e, şey yapayım. Sizinle beraber birkaç oyun atalım. Ondan sonra kapatacağım. Battle Rage'i geç, Loadout Drop'u geç. Munition Box iyidir ya. Kim yeni bir şey açılmış mı? Aa, daha uzun bir barrel mı açılmış? Hayır. Daha güzel bir site açıldıysa teşekkürler. Hop. Grip açılmış. Aa, armor piercing. Mermiyi de ayarlayabiliyoruz. Bakın bunu bilmiyordum. Yeni yeni şeyler gelmiş. Şunun yerine, bunun yerine bunu takabilirsem tatlı olabilir. Hiçbir şey açamıyorum şu an. Hmm. Tamam. Şimdi bir, bir böyle hmm, deneyelim. Şeyi nasıl değiştiriyorduk ya? Overkill'i, he, overkill olur. Overkill kalsın ya, olmadı. Arkadaşlar gayet, yani third person modu da var oyunun. Belki görenler veya oynayanlar olmuştur. Ona, ona kadar da girmiştim ama şu an ee, Invasion oynayacaktım da Invasion oynamak istemiyorum ya. Bir Domination oynasak kafi. Oyunu zaten herkes az çok biliyordur. Ben de kendimce eğlendim. Yani denedim. Güzeldi. İlk günler biraz oynayabildim. Sonraki günler biraz daha az oynayabildim. Hatta hiç oynayamadım diyebilirim. Vaktim olmadı. Şimdi dedim vakit yaratmışken, e, hemen bir videosunu da çekeyim. Çünkü çok keyifli bir oyun. Yani oynayanlar kesinlikle beğenmiştir. Biliyorsunuz ki oyun, e, çıkmadan önce ya dört yüz doksan dokuz ya beş yüz doksan dokuz T L'ydi, hatırlamıyorum şu an. Şu ansa bin yüz T L normal standart edition'ı. Ee, diğeri de ya, Vault Edition alacaksanız da ne kadardı? bin beş yüz T L şu an arkadaşlar. Yani çok büyük paralar bunlar. İnsan düşünüyor değer mi değmez mi diye. O yüzden Open Beta'sının olması çok iyi oldu.
Ama ee, şöyle söyleyeyim, bence oyuna değer. Yani Call of Duty oynamayı seviyorsanız gayet keyifli şeyler var. Hop. Haritalar vesaire, fightlar çok güzel. Close quarter fightların olması, silahların. Bu, bu olayı çok beğendim özellikle. Inspect yapabiliyor olmamız. Çünkü o kadar silah kasıyorsunuz. Yani insanın bir şey yapası geliyor böyle. Hmm, silahım da nasıl duruyormuş falan yapasın geliyor yani. Bu durumu beğendim. Tamam, diğer oyunlarda da var evet. Yani ona benzer şeyler var ama hmm, nereden vurdu acaba bu şerefsiz? Bu oyunda arkadaşlar anlayamadığım şeylerden biri nereden vurulduğum. Onu çok algılayamıyorum. Aşağıdan mı, sağdan mı, soldan mı? Ne taraftan tam olduğunu algılayamadığım için bazen sorun yaşayabiliyorum onunla alakalı. Onun haricinde gayet keyifli ve güzel bir oyun olmuş. Open Beta'yı oynayanlar varsa onlar da fikirlerini yorumlarda paylaşsınlar. Hatta şöyle söyleyebilirim. Ben hala Modern Warfare oynamaya devam ediyorum. Ee, oynayan arkadaşlar varsa beraber oynamaya devam edebiliriz. Ama öyle bekleyemezsin ya. Adam hazırda bekliyor resmen. Eğer Battle nokta net veya kod isimlerinizi yazarsanız oradan ekleşip beraber Warzone vesaire tarzı şeyler yapabiliriz. Ha, o adam oraya silahını kurmuş ve devam ediyor hayatına. Aklınızda bulunsun. Dur bakayım neredeler. İyi güzel, yardım edeyim. Alfa'yı alalım. Mouse ayarları falan biraz kısıktı. On, mouse sensitivity onla başlıyor. on ikiye çektim ama adamlar sadece sağ tıkla beklediği için kafayı yiyorum şu an. Alacağım abi ben de hold'a. Şu an bas çekti. Neyse dur bakalım. Alsınlar. Ben B'ye doğru gidiyorum şu an. Haritalar geniş ve böyle adamların nereden nasıl bir şekilde çıkacağını bilemiyorsunuz. Helal lan, yat lan burada. Cruise missile attı ama bir işe yaramadı. Bu ne lan? Düşman tabii bak. Adam var ya, yeni fark ettim ya. Ufacık duruyor orada. Charlie'yi mi alacağız ya? Şimdi A'dan doğacaklar yine. Uzaktan uzaktan gelecekler. Bu reloading diye bağıran bizden değil abi. Bizden mi? Sanmıyorum. Bu perk sistemini henüz anlamış değilim bu arada. Sanırım fazladan fazladan perklerimiz oluyor ama. Abi nereden hasar alıyorum?
Yok, anlamıyorum kimin deneyip kimin denemediğini. Şu an Sleight of Hand var. Böyle geziyor adamlar. Böyle çıldırırsınız. Bizim adam burada birini öldürdü herhalde. Var ya, düşman mı dost mu ayırt edemedim. Düz ateş ettim ve düşmanmış neyse ki. <clears throat> Şimdi arkamıza iner bak. Bekliyorum. İn. Bekliyordum zaten seni. Seni de bekliyorum genç adam. Hadi bakayım. Bir tane daha geliyor. At. Atla lan. Atladı mı? Onu da aldık. İyiyiz, iyiyiz şu an. Hop, bir tane daha geliyor. Hayır. Bence kaçtım. Kötü olan yerde o kadar çok silah var ki dedim. Abi silah seçerken öldüm ya. Silah seçerken öldüm arkadaşlar. Bu kadar basit. Şeyi çok beğendim arkadaşlar. Kolay ölüyorsunuz bu arada. Hani bazı oyunlar vardır böyle hit point'iniz o kadar fazladır ki ölmezsiniz. Yok bunda abi çat diye ölüyorsunuz. Hiç, hiç şey olmuyor. Şöyle yapacağım. Bakalım nereye denk gelecek. Nasıl ya? Her yeri tutuyorlar mı gerçekten? Biri öldü ama tesadüfen öldü herhalde. Şimdi ben bu çevreyi yok etmek istiyorum ama gerideyiz. Şöyle yaparsam o adam Volt Edition almış. Ya ben nasıl öldüm ya şimdi buna? Beni öldüreni öldürdüm. Bence önemli olan bir şey. Good hit diyorsun ha, hep bir kişi ölüyor. Hop, burada adam. Larmış, larmış. Adam değilmiş, larmış. Bak bu herif hep aynı taktiği yapıyor. Sağ sol taramaya başlıyor. Sağ sol taramaya başlıyor. İçeceğim bacağını onu. Bir de şunu alayım. Al lan.
Atalım hemen care package'ımızı da. Arkadaşlar silahların sesleri o kadar güzel ki. Yani bazı silahlarla sadece ateş etmek istiyorsunuz, o kadar değil. Yani L M G vesaire kullandım. O kadar tok ses vermişler ki. Aa, Precision Airstrike. Severiz. Ben bunu atmaz mıyım kafanıza? Hı. Bravo mu? Şimdi bak ölürsek eğer e, size bir silah göstermek istiyorum. Ben çok beğendim. Boş, boş geçti yani. Cidden boş geçti. Bizim adamı öldürttüm ama değdi. Değdi çünkü ben de bu silahı aldım falan <laughs> diyormuş. Yok abi değmedi ya. Şöyle bir asılı kalma olayı var. Onu getirmişler. Onu ayarlayabiliyor muyuz yoksa kendi otomatik mi ayarlıyor onu bilmiyorum. Şuradan giden adamı çok taraya, tarayasım var. Silah güzel abi. Silah beğendim. O ne lan? Bizim adam. Olur. Bir saniye arkadaşlar, hemen şunları kullanalım. Bizimkilere destek. Valla yerden aldığım yerden tüm silahları alıyorum ki hem denemek olsun. Hem de böyle keyifli arkadaşlar. Yani her silahı kullanması çok keyifli. Oo, adamın silahı güzelmiş lan. Bir kişiye değdi işte, yeter. Bunlar geliyorlar. Üsteler. A S O G'ları falan çok beğendim bu arada. Site'lar, site'lar çok keyifli. Abi çok güzel öldüm ya. Saçmalık gibi öldüm var ya. Yok edeceğim oğlum sizi, geliyorum. Yürü lan yürü. Almamız lazım. Bu oyun bizimdir, bizim kalacak. Hah. Üstte birini öldürdüler değil mi? Abi A'yı alın. Ben de A'ya giderim o zaman. Gidemezmişim. Bu herif hep bu arada yatıyor ya. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Sadece yatıyor orada. Neyse atmıyorum, hadi vazgeçtim. Bizim adam çat çat üç kişiyi indirdi ha.
Sen mi?
Bakayım. Hmm. Silahı hiç kullanamadım. Bakayım nasılmış. Aa, güzel duruyor bu arada. Ay tek tek attığını fark etmedim. Fıtıtıt diye tarayacak diye bekliyorum ben de. Orada beleş öldük resmen. Oğlum. Gene mi bir silah? Evet lan. Biri burada öldü.
Shit.
M P beş K. Silahı merak ediyordum zaten. Koş lan. Ah be, kayarken ateş edemiyormuşuz. Sadece kayma animasyonuna giriyormuş arkadaşlar. Bunu da yeni öğrendim. Normalde M W'de kayarken ateş edebiliyorsunuz. S M G'lerle vesaire. Bakayım neler yapabiliyoruz. Biri de hmm. O seslere dikkat edince aslında kimin nerede olduğunu az çok anlayabiliyoruz. Çünkü Switching Max dedi. Direkt baktım haritaya, bizden kimse yok. Dedim tamam. Ol mu? Gerçekten mi ya? Abi yürüyün yürü. B'yi nasıl kaybedersiniz anlamıyorum ki. Bir kişi ölüyoruz. on kişi B'ye giriyor herhalde, anlamadım. Bak yatalak. Almaya devam edelim abi burayı. Bu bizden mi lan? Bizdenmiş. Oğlum nereden ateş ediyorsunuz? Aa. Orada birini gördüm. Ya da birileri. Oy, hepsi beni görüyor. Arkamdan indiğini fark etmedim ya. Ama aldık herhalde oyunu. Bak şöyle bir tutuş var. Onu neye göre yapıyor bilmiyorum. O da hoşuma gitti. Ee, evet arkadaşlar, M V ikinin de betasını bu şekilde denemiş olduk. Ee, şu an daha fazla bir belki bir oyun daha belki atar mıyım ya? Yok ya, atmayayım. Hadi vazgeçtim. Çünkü işimi halletmem gerekiyor. Arkadaşlar, ee, teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Ben gayet keyifle oynadım. Siz de umarım keyif almışsınızdır. Oyun hakkında genel olarak bahsedeceğim, ee, bir şey yok aslında. Tam olarak bazı sistemlerin nasıl işlediğini bilmiyorum. Ama onun haricinde e, grafik ayarlarımı soran olursa diye göstereyim. Anti-aliasing vesaire S M A'de, iki, bir filmikte değil. High'a almıştım. Normalde daha düşükte oynarım. Çünkü e, biliyorsunuz F P S oyunlarda önemli olan kalite değil F P S'tir. Yani ben direkt olarak ona göre hareket ediyorum diyeyim size. Custom frame rate'e göre ayarlamıştım. Normalde daha normal ayarlıyorum da hiç, ee, şeyleri, ayarlar sıfırlanmış. Ona üzüldüm şu an. Ben de diyorum niye böyle oluyor?
Hmm, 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 hmm. Onun haricinde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Yani oyun gördüğünüz üzere bu. Zaten e, bu oyunla beraber şöyle menüye baktığımda çok çok beni heyecanlandıran bir şey daha oldu. Bakayım nerede o? E, Featured'ın haricinde bir geri geldiğimizde şeyi gördüğümde Warzone iki sıfır, o beni heyecanlandırıyor. Yani nasıl bir birleştirme olacak, nasıl bir şey yapacaklar onu ben de merak ediyorum. Bunlar zaten yeni gelenler. A I'lar ve insanların ortalama karışık bir şekilde oynadığı bir oyun modu. İşte neymiş bu? Arkadaşlarınla birbirini revive edebiliyorsun. Bir de paket tutmaya çalışıyormuşsun. Ama ölürsen tekrar doğamıyorsun. Bu da zaten C S G O mantığı. Yani bir kişi hostage'ı almaya çalışıyor. Siz diğerleri onu korumaya çalışıyor vesaire. Tam böyle Search and Destroy'un farklı halleri gibi bir şey olmuş. Invasion'a da kısa bir bakacağım. E, hatta aynen Invasion'a bakmak istiyorum. A I'ları merak ediyorum. Nasıl bir A I koymuşlar? Hani veteran A I ise zaten iki, iki sıkışta yok ederler. Çünkü veteran A I'lar genelde öyle. İki tane ateş ediyor. Single single'ları veteran oynadıysanız eğer ki ben tüm e, Call of Duty'leri veteranda oynamaya ve bitirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Al, yani başladığım zamandan beri öyle söyleyeyim. Şimdi kanalda da var Call of Duty birin betası. Eh, Call of Duty birin veteran hali. Devam ediyorum ona da aynı zamanda. Yani keyifli. Oradaki çaba göstermek zorundasınız yani. Survival çabası göstermek zorunda kalıyorsunuz. O biraz can sıkıcı oluyor ama uğraştırıcı da oluyor aynı zamanda ama keyifli oluyor. Ben ondan keyif alıyorum. Bu kim ya? Ben değil. Ha, ben arkada oturuyorum. Pardon. Kim bu? Ha, bize şey verdi. Takım verdi. Tamam. Nasıl bir takımın içindeyiz? Nasıl bir şey yapıyoruz? Ben de merak ettim şu an. Bir invasion'a bakıyorum. Bakalım bir görelim. Ne var ne yok. Şimdi kendi loadout'umu mu alayım? Kendi loadout'umu alacağım ya. Çok çok farklı bir şey yapasım yok. Oo, bayağı insan var. Bayağı bayağı insan var. Bunların acaba hangileri A I? Şöyle yapsam. Gerçi şunu seçtiğimde nasıl oluyor? Invasion, evet. Burada tabii F P S'im daha düşük. Hem aynı zamanda kayıttayım hem de oyunda şey olduğu için. Hoppa, neler oluyor ya? Aa, onlar ne lan? A I mi onlar? Yoksa onlar player. Bunlar neci? Aa, A I'larımız. Aa.
Oraya yatamazsınız beyefendi. Aa, ne? Neye öldüm lan? Bir şey beni pompalıyla vurdu. Ne oluyor oğlum? Ah. Neler oluyor? Oğlum adamın gördün mü yattığı yeri sen? Ananı satayım, ne oluyor lan? Oy. Birini yok ettim ama. Abi ben bu modu beğendim. Düşman sandım ya herifi. Şurada adam mı varmış? Ha, zoom'u değiştirebiliyoruz, güzel. Autofocus olduğu için buralar otuz F P S ayarladım. Çok da bizi yormasın diye de. Aa, çok güzel duruyor ya. Ben bu moda Ben bu modu muhtemelen bütün gün <laughs> yok ettim ki onu. Sen bana karşı sniper mı yapabileceğini sanıyorsun? Burada adam var.
Moving here.
O ne lan? Çıkart lan kafanı yine. Ben bunları burada yok ederim arkadaşlar bu arada. Sadece biraz sniperlara alışmam lazım. Şurada adam var. Onu kimse vurmak istemiyor. Ben anlamıyorum. Bunlar acaba bot mu değil mi onu anlamadım şu an.
one one requesting recon at this time.
Oğlum korktum lan. Yok, kaçtı o. Seni de yok ettim. Bu ne ya? Yemin ederim eğleniyorum şu an.
Drop zone marked. Send it.
Yok ettim. Orada adam var yine. Arkadaşlar bakalım. Şöyle, şöyle bir de şöyle attım.
Target area marked. You're cleared hot.
Artık ne olursa. Ya ben bunu aldım da ne işime yarayacak Allah aşkına. Hah.
Planting cluster mine.
Kalsın burada işte. Bu ne?
Gidem de ammo toplayayım. Arkadaşlar çoğu anladığım kadarıyla A I. O ne lan? Bir şey iniyor. Ha, oraya indi, tamam. Bunlar A I. <coughs> Kusura bakmayın. Ya boğazım şey oldu birdenbire. Bu ne lan? Eğer Warzone iki sıfırda böyle farklı farklı şeyler yaparlarsa çok keyifli olabilir bu arada arkadaşlar. Düşünüyorum da yani böyle e, Warzone ikiye böyle bir şeyler gelse vesaire. Aynen bu şey A I. Oy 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 oy. Ama beni şu anda vuran A I değil kesinlikle arkadaşlar. Yok ettim ki seni ben. Ben bundan puan kasıp ne yapabiliyorum acaba onu düşündüm de. Bir tane mermi düzgün bir adama harcamak istiyordum. Harcayamadım. Valla pressure on da. Abi şurada adam var. Arkadaşlar çok ilginç ya. Invasion modu çok keyifli de görünüyor. Sizi yok ederim oğlum.
Can you please come in?
Teşekkürler. Bu A I mi? A I'miş. Ben adam vurmak istiyorum ya. Adamlar nerede saklanıyor abi? Player mı? Ha, okey. Evet, bu modda böyle bir modmuş. Bu ne lan? Arkamdan mı yiyorum? Önümden mi yiyorum? Nereden yiyorum? Abi ne oldu? Ben nasıl bir şeyin içine düştüm? A I ya bu. Bence. <laughs> Normal bir yürüyüş değil o. Ben kabul etmiyorum arkadaşlar o yürüyüşü. Az önceki gibi tekrar yok olsun istemiyorum da arkadaşlar şey kayıt. O yüzden ben şimdi burada bitiriyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, normal kayıtlarda görüşmek üzere. Umarım ee, M V ikiyi alabilirim. Ve single'ını beraber bitiririz. Sonlandırmak isterim sizinle beraber.
Keyifli de olacağına inanıyorum. Açarız veteranda, sonuna kadar yapıştırırız. Ee, şimdi kendinize iyi bakın. Sonraki kayıtlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve ben bu modu oynamaya bir, bir tık daha devam edeceğim.
Tell me when I'm dead.
Sonra çıkıyorum.
What the?
Bu adammış ya bu. Terbiyesiz ya. Bekleyemezsin ya böyle. Adama bak, yatalak ya. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.